Arkadaşlar şimdi seyahat izni ve çalışma izni muafiyeti alacağız. Hızlı bir şekilde anlatıyoruz. E-Devlet'e arama butonu yerine izin yazıyoruz. Küçük harflerle. Şimdi burada iki tane şık çıkıyor. Üstteki birinci şık çalışma izni, alttaki seyahat izni. Önce çalışma iznine girelim. Burada e, buralara hiç dokunmuyoruz. Çalışma izni muafiyeti. Alttaki alt başvuruyu mutlaka çalışma izni muafiyeti olarak seçiyoruz. Hemen devam et diyoruz. Burada bu sizin ikametgah adresiniz, bu mail adresiniz, bu telefonunuz. Bunlar E-Devlet'te doğrulanmış olacak. Buraya hiç dokunmuyoruz. Buraya nereden nereye gidip geleceğiniz, yani bu ikametgah adresiniz başka bir ilde olabilir ama siz başka bir ilde de oturuyor olabilirsiniz. Buraya oturduğunuz adresi yazacaksınız. Adresi il ve ilçeyi yazmayacaksınız. Sadece adresi yazacaksınız. Buradan il, buradan ilçeyi seçiyorsunuz. Buraya mutlaka evet kısmını büyük harfle yazıyorsunuz. Başvur diyorsunuz. Bir dakika içinde cevap geliyor zaten. Geldikten sonra buradan belgeyi indiriyorsunuz. Belgenizi mutlaka işverenize kaşelettiriyorsunuz. Kendiniz de imzalıyorsunuz. Şimdi bir de seyahat iznine gelelim. Tekrar izin diyoruz. İzi yazdığınız zaman zaten. Şimdi ikinci şık seyahat izni talep. İçişleri Bakanlığı. Buradan seyahat izin, izin işlemi zorunludur halleri seçiyoruz. Alt başvurusuna seyahat izin belgesi verilmesi diyoruz. Devam et diyoruz. Seyahat gerekçenizi burada bulunduğunuz şehri beş gün içerisinde gelmiş olmakla beraber kalacak yeri olmayıp ikamet yeri yerleşim yeri kısmını seçiyoruz mutlaka. Ve devam et diyoruz. Evet. Buradaki adresi hiç karıştırmıyoruz. Burası sizin ikametgah adresiniz oluyor. Yine mailiniz ve telefonunuz doğrulanmış olacak. Buraya başvuru metninizi, yani neden seyahat izni istiyorsunuz? Buna gerekçeli bir şey yazarsanız, mesela çalıştığım iş yerinde işimin bittiğinden dolayı ikametgah adresime dönmek istiyorum yazabilirsiniz. Veya ee, Mutlaka ki siz bunu yazın. Çünkü başka türlü kabul etmiyor. Bunu yazmanızı öneririz. Şimdi buraya bir dosya mutlaka eklemenizi istiyor. Nedir? İş yerinden alacağınız bir görevlendirme belgesi, bir yazı olabilir. Genellikle biz görevlendirme belgesi yüklüyoruz veya siz bir izin belgesi de alabilirsiniz. Bunu mutlaka buraya P D F haline yüklemeniz gerekiyor. Yoksa başka türlü kabul etmiyor. Buraya tıkladığınız zaman bilgisayara taranmış şekilde buradan bir tane dosyayı seçiyorsunuz. Aldığınız izin dosyası. Genellikle görevlendirme bir dosya olursa seçerseniz alma şansınız daha yüksek. Seyahat türünü otobüs, özel araç, tren, uçak. Otobüse otobüs, özel araçsa özel aracı işaretliyoruz. Biz özel araç diyelim. Buraya tarihe, hangi tarihte çıkacaksınız? Yani seyahate, seyahat izin belgesine hangi tarihte çıkacaksınız? O tarihi seçiyorsunuz. Örnek göstereyim on bir. Şu an bulunduğunuz il. Şu an bulunduğunuz il, e, iş yerinde olduğunuz il de olabilir. Farklı bir il de olabilir. Ama görev belgesini eğer size firma başka bir ile gönderdiyse görev belgesiyle beraber gittiğiniz yerdeki adresi yazın. Yani biz mesela e, iş yerimizin adresi Aydın. Biz Çanakkale'ye görevli olarak geldik. E, ayın onunda on birinde işimiz bitiyor, gitmek istiyoruz veya e, bayramda konaklama olmadığı için evimize gitmek istiyoruz. Eğer bize görevlendirme başka bir ile verildiyse, hangi ile verildiyse oranın adresini yazacaksınız. Buraya yükleyeceğiniz görevlendirme belgesi de ondan eşdeğer olması lazım. Bu görevlendirme belgesi size başka bir il için bir görevlendirme belgesi verildiyse onu buraya yükleyeceksiniz. Hangi ile verildiyse o adresi buraya yazıyorsunuz. Sadece adres, il ve ilçeyi yazmıyorsunuz. İli buradan seçiyorsunuz. İlçeyi buradan seçiyorsunuz. Şimdi gideceğiniz adres. Hangi ile gitmek istiyorsunuz? Eğer ikametgah adresinize gitmek istiyorsanız şuradaki ikametgah adresinizi kopyalayıp şuraya yapıştırabilirsiniz. İl ve ilçe yerini siliyoruz. Sadece adres olacak. Mahalle, sokak olacak. Gideceğiniz ili seçiyorsunuz. Gideceğiniz ilçeyi seçiyorsunuz. Buraya mutlaka evet'i büyük harflerle yazın. Bunu unutmayın. Büyük harflerle. Başvuru metninizi giriyorsunuz. Eğer burada mail ile alakalı, telefonla alakalı e, doğrulanmamış gelirse bunları mutlaka doğrulayın. Yoksa doğrulamayınca kabul etmiyor. Sorusu olan varsa alta yazabilir. Yardımcı olmaya çalışacağız.